Merhaba arkadaşlar. Bugün çok şirin, minik, tatlı bir şey yapalım diyorum. Umarım beğenirsiniz videomu. İlk motivasyon videomuzu yapmıştık. Bu motivasyona uyarak sizlere neler yaptığımı ve ders programımı göstermek istiyorum. Minik, kısa bir şey olmasını istiyorum. Umarım beğenirsiniz ve 2-3 dakikalık güzel bir şey ortaya çıkar. Hadi başlayalım o zaman, uzat. Şimdi günlere yazdım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sırayla Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe ve Cuma. Yanına da saat kısmı. Burası saat kısmı arkadaşlar. Onu da o şekilde dolduracağım. Alttaki kutucuklara saatler olacak. Bu şekilde devam edeceğim. Doldurmaya artık başlayabiliriz. Şuralara da bölmeler yapacağız birlikte. Evet. Şu an yapmaya başladık. Bölmelerimizi çiziyoruz. Turuncu tükenmez kalemi kullanacağım bölmeleri çizerken. Aslında mini ama bir o kadar da tatlı ve yararlı bir program yapmak istiyorum. Minik, tatlı, sevimli, güzel bir program. Herkesin bu türden şeyleri seveceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bütün bölmelerimizi yazdık ve bu bölmelerimize artık bitiriyoruz. Diğer bölmelerimize geçeceğiz. Gördüğünüz gibi pazartesi kısmının bölmeleri bitti. Oraya da pazartesi günü neler yapacaksam onu yerleştireceğim. Şimdi diğer bölmeleri de bitirdim. Çarşambayı bitirdim. Perşembenin bölmelerini de biraz biraz yapıyorum. Birazdan cumanınkiler de bitmiş olacak. Şimdi çarşambanın bölmelerine devam ediyoruz birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cumanın bölmelerine bu sefer devam ediyoruz. Cuma'nın bölmelerini de bitirmek üzereyim. Çok tatlı bir program. Aynı renkte yaptım ve büyük büyük olmasına dikkat ettim. Çünkü büyük büyük olunca iç açıcı olacaktır. Böyle gördüğünüz gibi saatleri de yazıyoruz şu an. Saatleri yazıyoruz. Aslında boşlukta kaldı saatleri yazarken. 12'nin altında boşlukta kaldı. Ama o boşlukları da birazdan anlatacağım. Evet, o boşlukları da artık buçuk saat olarak tamamlarız. <clears throat> Bu şekilde kalemlerimizi kullanarak harika bir ve benim için çok iç açıcı ve heveslendirici bir program yapmış olduk. Ben bunu kendime göre dolduracağım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar hadi birlikte programımızın son halini görelim. Programımızın son hali bu şekilde gördüğünüz gibi.
Bunlar derslerim, bunlar da tekrarlarım. Şu sarı nokta olan yerleri gördüğünüz gibi dersler haricinde olan yerler. Ben buraları yaşadıkça dolduracağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu videomu beğendiyseniz hepinizi öpüyorum. Bay bay. Bu programı beğendiyseniz alta yorumlara bunun gibi şeyler yazabilirsiniz. Ya da kendi düşüncelerinizi herhangi bir şey yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, videomuzu ve abone olmayı unutmayın. Bu program çok küçük olsa da ya da çok eğlenceli olsa da ya da boş yerler fazla olsa da biz burada zaten verimli çalışmaya önem veriyoruz.